Biraz sonra sana uyan dediğimde benim sesimi duyacaksın. Fakat beni göremeyeceksin. 1, 2, 3. Aç gözlerini. Uçuyor. Uçuyor değil mi? Evet. Çok enteresan değil mi? Tut bakalım. Çok tuhaf.
Ne? Ne oldu, ne oldu?
Ne oluyor? Şapka uçar mı ya?
Uçuyor mu?
Bak şimdi şapkayı kafana koyduğum anda, şapka kafana değdiği anda derin bir uykuya gireceksin. Uyu. Rahat rahat. Daha derin ve daha derin uyumaya devam et.